Bakın kabak çekirdeğinde içerisinde çinko var. Erkekler için bulunmaz bir nimettir. Neden? Ee, en yüksek çinko oranı vücutta hangi organdadır? Prostatta. Dolayısıyla çinkonun düşmemesi lazım. Başka neresi için çok önemlidir? Deride. Yani güneş ışığının e, olumsuz etkisinden korunmak istiyorsanız, kanserojen etkisinden kurtulmak istiyorsanız burada yapacağınız şey çinko bakımından e, zengin gıdaları tüketmek. İşte al burada kabak çekirdeği, kabak çekirdeği yağı. Ben burada hep şey söylerim. Yani hep soğuk pres ve Avusturya'da, Avusturya'da ve İsviçre'de efendim onlar çok az güneş gördüğü için e, deri kanseri onlarda düşük seviyededir. Hiç alakası yok. Siz Alplere bir çıkın, bak orada bulutlara doğru yaklaşın, bulutlar aşağıda kalıyor. Kayak merkezlerinde filan o kuvvetli güneş ışığını görürsün. Bak ne kadar etkili. Yani e, kanser üzerinde ama insanlarda bu düşük, o bölgenin insanlarında. İsviçrelilerde ve Avusturyalılarda. Neden? Çünkü bunun sebebi Maschinenöl, makina yağı derler. Bu şimdi hmm. şeyi sıktığınız zaman kabak çekirdeğini evde soğuk kendileri sıkarlar. O da böyle kahverengileşiyor, koyu siyaha doğru gidiyor. Çok da lezzetlidir. İşte bunu bol miktarda tükettiği için salatalarında e, Avusturyalılar ve İsviçreliler, onun için o toplumlarda e, deri kanserini, yani cilt kanserini az görüyorsunuz. Halbuki kayak merkezlerinde o o kadar şiddetli güneş ışığına maruz kalıyorlar ki ama yakalanmıyorlar. Neden? Çinko seviyesi yüksek.